Merhabalar, Nihal'den Kolay Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susamlı kurabiye hazırladım. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Dışındaki susamın vermiş olduğu lezzet de ayrı bir lezzet oluyor. Kabın içerisine hemen 50 gram margarinimi aldım. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri ile 1 su bardağı nişastamı ilave ediyorum. 200 milimlik bardak kullandım bardak ölçüsü olarak. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyamı da ilave ediyorum. Sonrasında 1 adet yumurtam var. Onu da içerisine ilave edip 4 yemek kaşığı kakaomu da dökeceğim ve yoğurma aşamama geçeceğim. Malzemelerimin hepsi bu kadar. Hamurum kıvam alana kadar yoğuracağım. Yumuşacık bir hamur yoğurmayacağım. Semsert de olmayacak hamurum. 10 dakikanın içerisinde hazırlayabileceğimiz bir kurabiye tarifi. Hemen pişiyor zaten. Bu kurabiyeleri yerken nasıl bittiğini anlamayacaksınız. Hem lezzetli hem gevrek bir kurabiye oluyor. Tarifimi yapacak, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu arada tamamen ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olup sonrasında bildirim zilini açarsanız da bir sonraki tariflerden haberdar olursunuz. Ufak da olsa beğeni ve yorum da bırakırsanız ben çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımda farklı tariflerim de var. Kanalıma yeni gelmiş kişiler varsa kanalımdaki farklı tariflerimle de göz atabilirsiniz. Unumu kontrollü bir şekilde döküp yoğurma aşamama devam ediyorum. Hamurum toparlanana kadar, kıvam alana kadar yoğuracağım. Hamurumu yoğurduktan sonra elimin içerisinde daireler yapıp tepsimin içerisine dizeceğim. Sonra susama bulayacağım. Dilerseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Aparatlarla da kesebilirsiniz. Hamurum kıvam aldı, toparlandı. Ben ilk olarak hepsini yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Sonra susama bulayacağım. Ama isterseniz de yuvarlayıp susama bulayıp tepsiye de dizebilirsiniz. Kıvamı da bu şekilde hamurumun. Elimin içerisine aldım. Elimin içerisinde sıkıyorum. Sonra yuvarlayacağım. Daire şekli verip tepsimin içerisine alacağım. Tüm hamurlarım bitene kadar bu işlemi uygulayacağım. Sonrasında susama bulayacağım. Pişireceğim kurabiyelerimi. Çok çabuk pişen bir kurabiye zaten. Kurabiyeleri yapmamla bitmesi bir oldu.
Elimin içerisine aldım, yuvarlıyorum. Tepsimin içerisine koyuyorum. Tüm hamurlarımı bitene kadar aynı şekilde elimle sıkıp yuvarlayıp tepsimin içerisine koyacağım. Canımız kurabiye çekiyorsa sizlere güzel bir kurabiye tarifi. Deneyeceklerin, yapacakların şimdiden ellerine sağlık. Afiyetle yesinler inşallah. Şimdi susama buluyorum. Tepsimin içerisine koyuyorum. Hepsini tek tek susama bulayıp tepsinin içerisine koyacağım. Dilerseniz susama bulamak istemiyorsanız bu şekilde sade bir şekilde de kurabiyelerinizi yapıp fırına atabilirsiniz. Susam ayrı bir lezzet veriyor dışında. Kurabiyelerim hazır. 180 derecelik fırında pişirdim. Herkesin fırın ayarı farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirsinler. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kurabiyemden ısırdım. Çok lezzetli. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileklerimle.